Türkiye'nin üçüncü, Bursa'nın ise en büyük ekmek fabrikası BESAŞ, iki bin yirmi bir yılında Bursalıları sağlıklı gıda ile buluştururken üreticiye desteğini de kesintisiz sürdürdü. Dağ ilçelerinde kırsal kalkınma hedefiyle kurulan Keles Süt Ürünleri Tesisi iki bin yirmi bir yılında çiftçiden dört buçuk milyon litreye yakın süt aldı. Buna karşılık çiftçilere yaklaşık on beş milyon T L kazandıran BESAŞ, hijyenik koşullarda üretilen süt ürünlerini tüketiciyle buluşturdu. Yine iki bin yirmi bir yılında Keles ve Büyükorhanlı çiftçiler tarafından üretimi yapılan yirmi tona yakın siyez buğdayını kilosu üç lira yetmiş beş kuruştan satın alan BESAŞ hem çiftçiye kazandırdı hem de iki yüz kırk bine yakın siyez ekmeğini Bursalıların sofralarına ulaştırdı. üç vardiya yirmi dört saat hiç durmadan üretim yapan BESAŞ, iki bin yirmi bir yılında yetmiş milyon adedin üzerinde ekmek üretti. En fazla üretimi yapılan ekmek elli iki milyona yakın adetle francalı ekmek olurken on iki milyon adedin üzerinde rol ekmek ve beş milyon adedin üzerinde de tam buğday ekmeği satıldı.